Karar verme aşamasında olanlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
DXN'in şu anda 5 milyon üyesi var. 5 milyon insan 6 milyarlık dünya nüfusuna göre çok az bir sayı. Biz daha yeni başlıyoruz diye düşünüyorum. DXN'e daha katılmayanlardan bu sebeplerden ötürü katılmalarını isterim. Öncelikle biz rekabet edebilen bir şirketiz çünkü DXN'in kendi teknolojisi var. DXN bir yaşam tarzı. DXN'e katıldığınız zaman pek çok farklı ülkeye gitme fırsatı bulabilirsiniz. Kısacası şu ana kadar bize katılmayanlar lütfen katılsınlar. Bu ciddi bir şirket ve gerçek bir network marketing firması. Bize katılırsanız sorunlarınıza çözüm bulma şansına sahipsiniz. Yani hem sağlık hem de maddi sorunlarınıza çözüm bulabilirsiniz ve özgür olursunuz. Özgür, özgür insanlar olmak DXN'in misyonudur. Çekinmeden katılın, ne olacak ki? Sadece bir kayıtla ve üye koduyla dünya çapında başarılı olma şansınız var. Örneğin eğer Malezya'da katılırsanız Amerika'da ya da Arap ülkelerinde sponsorluk yapabilirsiniz. Eğer Avrupa'da katılırsanız aynı üye koduyla hem Arap ülkelerinde hem Hindistan'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde. İşte bu yüzden DXN'e kesinlikle katılmaya değer.
Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Eğer bir şirketin geleceğini görmek isterseniz geçmişine bakın. Hikayesine bakın. DXN yeni bir şirket değil, 20 yıllık bir geçmişi var. 20-23 yıllık bir zaman zarfında bu noktaya kadar geldi. Bu şirket bir ivme aldı ve onun yardımıyla gitgide daha yükseklere tırmanıyor. DXN analistlere, falcılara ve fallara ihtiyaç duymuyor. DXN'in geleceği tamamen üyelerine bağlıdır. DXN'in şu ana kadar neler yaptığından bahsedelim. Tek dünya, tek market konseptini oluşturduk. Güzel bir süreç sistemi geliştirdik. Biz de şirketi oluşturmaya odaklandık. Bir anlamda pek çok sistem etkilidir. Etkili olmayan sistemler çoktan atılmıştır. Geriye etkili olanlar kalmıştır sadece. Son yıllarda ne kadar hızlı büyüdüğümüz gözle görülür durumda. Peki büyümeyi neye mi borçluyuz? Bunun sebebi bugün artık piyasanın neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyoruz. Piyasada nasıl başarılı olunduğunu da gayet iyi biliyoruz. Kısacası DXN'in parlak bir geleceği var. Bu yüzden DXN üyelerine biz daha yeni başlıyoruz diyorum. Şirketin potansiyelini daha tamamen kullanmadık bile. DXN'in geleceğiyle ilgili gördüğüm şey, bu potansiyeli tam olarak kullanırsak bugünkünden çok daha büyük işler başaracağız.